Günü Jax'in maceralarına mı geçeceğiz? Pekala Sayın Başkan, Avustralya ve Yeni Zelanda arasında süregelen savaşta yeni gelişmeler var gibi görünüyor. Bazı mültecileri kabul etmeniz gerekecek gibi. Ne dersiniz, ben sadece kahve içmeye geldim. Bana göre bir şey değil. Ya benim şekerim nerede ya? İyi gidiyorsun Pomni. Bir aşağı gelir misin? Hepimiz rollerimiz hakkında bilgilendirme aldık. Ben seni yazsanım. Bu bir bebek kafası lambası mı? Senin de olması gerekirdi. Hepimiz aynı sayfa diye sanıyordum ama değil. Sen zaman doğaçlama yeteneklerime güvenmen gerekecek. Pardon, ne dedin? Aa, evet, sana vermedim çünkü ne yapacağımı merak ettim. Sağ ol Jack, minnettarım. Ben Jax değilim ki. Bana bak kardeş. Ben de bu sırada macera peşindeyirim be. Ve önünde de bu bombayı patlatıp sonra da dünyanın öbür ucuna da. Galiba kötü bir sona geldim. Oyunculuğu müthiş. Vegan olduğuna inanmak zor. Neden bir başkanın bombaya hakim olmaz? Endişelen Başkan Pomni, bunun üzerine başarabilirsin. İçinde kırk ayak var. Ne yaptığını bildiğine eminim oldu yeter. Peki hangi teli keseyim? Kalbini dinle. Sen karışma. Senin tutuklu olman falan olman gerekiyor. Ey, ben senin tarafındayım. Kesinlikle değilsin. Ama neyse de rengi seç işte. O zaman kırmızı mı? Ben olsam mavi derdim. En sevdiğim renk o. Siyahiye yakın olduğu için tabii. O zaman siyahı seçmen gerekmez mi? Hayır, siyah tel yok ki. Şapşal. Merhaba, ben Yeni Zelandalı bir macera peristim. Ve şey, Yeni Zelandalılar milleti neyle tehdit eder bilmiyorum. <sighs> Öf, bu ne şimdi, hiç sevmedim. Sakın başlama. En azından sonunda başkasının fikri geldi. Evet, harika. Ben de keşke okula geri dönsem diyordum. Bir şans versene Jax. Abartma artık. Senin fikrinde hiçbir şey sorun yok. Ha? Benim fikrim mi? Onu nereden bildin? Çıkardın ki. Buna inanabiliyor musun Pomni? Önce anime çiziyor, şimdi de bizi içine katıyor. <laughs> O tam bir şey. E, ezik. Beni kamyondan fırlattın. Tamamdır gençler. Bugün popüler bir yabancı dili öğreneceğiz. Türkçe. Çok sıkıcı. Geçelim. Kes sesini, geçmiyoruz. Hayatın içinden alıntı yapan animelere en kötü serisidir de. Heh. Gerçi en son Gangle'ın anime figürü yaptıklarını bir hatırlasak. Ha, evet evet geçelim. Sorun yok. Hadi katlayalım.
Bu bölümde sadece takılıyor muyuz? Sonunda rahat edebilecek miyiz? Galiba öyle ama açıkçası ben biraz aksiyon severim. Tamam o zaman buyur da biraz aksiyon al da ye şundan. Al bakalım. Sağ ol. Sence Gangle gerçekten mutlu olabiliyor muydu acaba? Ne yani, ne bileyim, komedi maskesini her gün kırıyorum. Zooble takılınca her şey düzelecek falan mı sanıyor acaba? Belki de kendisine sürekli kötü davranan biriyle takılmak istemiyordur. İyice kötü davranma hoşuna gidiyor. Başkalarının neyi sevdiğini umursadığını düşünmemiştim. Ben sadece... Yok be, haklısın, hamuru değil. Senin hiç gerçek bir arkadaşın oldu mu? Artık yok. Ay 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 bekle, ben gerçekten özür dilerim. Öyle demek istememişsin yani o manada. Ee, hey Kinger, o ateş böceklerini gördün mü? Bu ne şimdi? Şey, boş ver. Kimin umurunda değil ki? Ee, bazen seni de gıcık etmiyor mu? Yani o herkese iyi davranıyor. Bilmiyorum yani, bence fazla zorluyor. Zaten sıkışıp kaldık. Neden her şey yolundaymış gibi davranırsın ki? Yani birine her gün onu da sevdiğini amasını anlatırsa bir yerden sonra hiçbir değeri kalmaz. Sanki seni kullanmaya çalışıyormuş gibi davranmaya geliyor. Bilmiyorum. Ayrıca hem salak hem de garip görünüyorum. Bence hepimiz garibiz. Affedersin ama ben de erkek bezinin seviyesindeyim canım. Kulakları ve kuyruğum Yılmaz Kül'ün simgesi. Ee, senin kuyruğun var mı? Saçma, tabii ki de var. O şey e, ne, ne? Kuyruğum nerede? Ne zamandan beri yok? <laughs> Ben senin kuyruğunu hiç görmedim ki. Ne zamandan beri yani? Nasıl? Bana bekçi bisküvi koy. Ama yumurta mezunu koyma. Bekledim sonuca bundan nefret ediyorum. Bu nasıl mümkün olur? Kim bunu niye e, daha bitirdi yapabilirim? Ben Zooble'ı yaşlı dede olamış çevirmesi yapıyorum. Aa, yaşlı dede olmuyor. Ha. Yeter artık. Oo, ne şiddetli bir yağmur. Selam millet. Hmm. Ben bir tane kola alayım. Bana da fantalı sulu. Bir şeyler uydursunlar artık. Fantadan anlıyorsun ha? Evet. Kısa bir süre önce bakkalda çalışmıştım. Annem bakkalında he. He, anne birlikte mi çalışıyorsun? Annem de seninle ne ilgisi var be?
Peki ya sen Pomni, senin işin var mı yoksa yaşın mı yetmiyor? Ben yirmi dokuz yaşındayım ve evet. Biz em, sonra da bebeğime bakardım. He, annesin pek değil. Kocam zaten benimle pek ilgilenmiyordu. Ondan sonra zaten beni dövüyordu. Ah, üzüldüm hikayene. Gerçekten çok üzücü. Al bakalım. Teşekkürler. Bir şeyler gizliyorsun. Sana işe bilirsin değil mi? Peki senin hikayen neymiş? Ay sormayacaksın sanmıştım. Şöyle bir kalp ameliyatına falan girmiştim. Ondan sonra benim kalbimi çıkartıp başkasının kalbini soktular. Ah sersin tamam ya sen gereken bitirmemiştim. Madem sallayacaksın yaratıcı ol biraz. Referans anladım. O bir şeyin referansıydı. Ee, sıra artık fast food zincirideydim. Tek bir olamaz ama ya sanatın halk eğitim merkezinde grafik tasarım okuyordum. Ama bıraktım. Sonrasında pek sanatla ilgilenmedim. İstersen birlikte şeyler çizmeye her zaman varım. Aa, sen de mi çiziyordun? Zobun? E, evet. Ben bir resim kursu öğretmeniydim. He. Hem barmenlik hem de resimci. Patladım bir Zobun. Bunu söylerken ne demek istiyorsun? Yoksa bizi zorbalamaya çalışıyorsun? Yoksa gebertmeyi mi? Ben herkese eğleniyorum. Eğlensemedim diyorum. Sevmediğim şey çikolata. Sıra bana geldi herhalde. <laughs> Ne kadar başlasam bilmem. Ee, ben varlıklı bir ailede oldum. Ee, şey böyle bir çiftlik ailemiz vardı. İşte koyunlar, atlar. Ve annem biraz temizlik ustasıydı. Her gün bana temizlik yapardı ve kızmaya çalışıyordu. Şunu yapma, böyle yapma falan diye. Burada buldum. Eminim beni özlemiyordur. Zaten onun temizliklerini sevmiyordum. Her gün temizlik yapıyor. Tabuları... Gerçekten anneme gerçekten yardım eden bir kızdım. Farklı bir yanı yok. Peki iki girip sormanın bir anlamı yok. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyor. Çok iyi ben. Karının otolarını anlıyor mu? Karı mı? <gasps> Zamanı millet. Ah ah ah. Sırada bu mu var? O işin harika bir gece baba. Bugün sahada öğrencilere karşı dersler var. Selam çocuklar. Ben sizin yeni müdürünüz. <laughs> Ben Bedelci. <laughs> Ben matematikçi. Selam millet. Ben L G S.
Ben sormadım. Ya, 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 ya. Bu deli galiba, sarhoş gibi gözüküyor. Benim neden e, öğretmenim yok? Ama önce Amerikan Marşı'nı söylemek üzere özel konumuzu alkışlarla karşılayalım. Selam çocuklar. E, ben L G S ve L G S ortamımıza baktım ve güzelmiş aslında. Bana ne ya? Selam çocuk. Ben senin öğretmenim ve koşacaksın. Artık James'in ses vermeye bir kilo alacaksın. <laughs> E, iyi de biz koşmayız ki, olay zaten bu. Şuna bak be. Disiplin yediğine kadar. Tır. Heh, ucuz kapıyı kurtuldun. Ha işte kopya. Ha, bu müdür bayağı havalı. Ha, bu ne be? Ha? Ne oluyor lan? Kim yaptı bunu? Jax, al şu sopayı. Ama ben, ben, ben istemiyorum. Ay anne, ne demek ki? Ben sana çok tutarım, senin hoşuna gider diye düşündüm. O demek neyi diyorsun? Sadece demiyorum. Doğru, sen eğlence sevmezsin. Bunu giymek istemiyorum. Seni hiç bu kadar sinirli görmüşüm. Jax, al sopayı. Bu iş bittiğinde seni geberteceğim. Ee, bakalım sana alkol verebilir miyim acaba? Ya alkol istemiyorum. Ee, L G S ortamı çok iyi. Ya yeter artık, L G S ortamı istemiyorum.